Geceye de güzel hazırlanmışsınız. Bayağı da bir şıksınız.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Bayağı bir sürecinizi aldı mı?
Yok aslında yani bir 10 dakika falan sürdü sürmedi saç makyaj. Dahil kendim yaptım. Bir de bugün de işte hem çekimlerim falan da vardı. Yani başka çekimlerim falan da. Artı işte yani annemi hastaneye kontrole götürdüm arada falan filan.
Evet, geçmiş olsun efendim.
Sağ olun. Yani hani biz sonuçta biz modellerin işi bu olduğu için hani çok hızlı hazırlanıyoruz biliyorsunuz. O yüzden.
Hı hı. Annenizin sağlık sorununu soralım. Nasıl oldu efendim?
Ya iyi, çok şükür iyi yani. Bir sonuçta Haziran'da böbrek nakli oldu.
Evet efendim.
O böbrek nakli de biliyorsunuz sonrası bir süreç var hani o böyle 1-2 yıl boyunca kontroller devam edecek hani bu normal bir rutin. Onun dışında bir geçtiğimiz hafta işte kolunda diyalizden oluşan fistüller vardı böyle hani işte damarlar böyle şişiyor, kabarıyor o işte açtıkları yerler.
Hı hı.
Onun ameliyatı vardı. Çok şükür onu da atlattık. O yüzden güzel yani, güzel hepsi. Ve bugün çok çok sağ olun, çok teşekkürler.
Peki efendim. Çok geçmiş olsun. Çok çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.